Değerli izleyenler, bugün Kahramanmaraş Ağustos Fuarı'nda vatandaşlarımıza Kahramanmaraş'ta sizi en çok neresi mutlu ediyor diye sorduk. Ne cevap verdiklerini buyurun birlikte izleyelim.
Andırın.
Abdülhamit Han Camisi.
Fuar abi.
Otogar.
Futbol sahası.
İl sınırlarının içerisindeki her yer beni çok mutlu ediyor.
Sizi Kahramanmaraş'ta en mutlu eden yer neresi?
Andırın.
Memleket mi orası?
Evet. Çok seviyorum orayı gerçekten. İnsanlarını da ayrı bir seviyorum. Sürekli gelip gidiyoruz zaten.
Maraş'ta beni her yer mutlu eder.
Abdülhamit Han Camisi. Maneviyatı için.
Şu an Ağustos Fuarı en çok mutlu olduğumuz yer.
Burası mutlu ediyor.
Niye burası?
Çünkü bütün her yer burada. Bütün stadyumlar burada, oyun parkı falan her şey çok iyi.
Şu anda Kahramanmaraş'ta beni en çok mutlu eden yer şu anlık belediye başkanımızın bize yaptığı güzel fuarımızdır. Çok seviyoruz. O yüzden severek de her gün gelmek şeyinde kalıyoruz. İnşallah hiç bitmez, böyle devam eder.
Fuar abi.
Otogar.
Futbol sahası.
Özellikle fuar.
Niye fuar?
Çünkü hem eğlenceli hem de güzel bir alan.
Şu anda burası. Yani Ağustos Fuarı, evet.
Ağustos Fuarı.
Güzel bir etkinlik. Özellikle gençlere yönelik yapılan şeyler, kültür alanında çok güzel şeyler yapılıyor.
Kahramanmaraşlı mısın?
Evet.
Seni Kahramanmaraş'ta en çok neresi mutlu ediyor?
Expo alanı, arkadaşlarımızla gezdiğimiz çarşı, oyun alanları ve böyle Ağustos fuarının yapılması iyi oluyor.
En çok mutlu eden yer şu anlık fuardır yani.
Genel anlamda?
Genel anlamda çarşı tarafı falan gezilecek yerler, kale tarafı mutlu edecek yerler dolu yani.
Şu an için fuar, Kahramanmaraş Dere Pazarı Esnaf Çarşısı. Çok güzel yapılmış.
Mahallem, çocukluk arkadaşlarım, onlarla birlikte oturduğumuz parklar.
Hangi mahalle?
Kayabaşı.
Şu anda Ağustos fuarı daha çok mutlu ediyor yani.
Genel anlamda?
Uzun çarşı vardı. Orası daha çok iyi yani bence takılmalık için.
Özellikle şu son günlerde fuar. Genel anlamda beni en çok mutlu eden kendi mahallem.
Hangisi?
Saçaklızade.
Kahramanmaraş'ta size en çok neresi mutlu ediyor?
İl sınırlarının içerisindeki her yer beni çok mutlu ediyor. Kahramanmaraş'ta. Çünkü bu şehirde doğduk, bu şehirde büyüdük. Bu şehrin hemen hemen her sokağını çok iyi biliyoruz. Anılarımız var, hatıralarımız var. Siyasetçi olmamız sebebiyle de özellikle şehrimizin karış karış her tarafını tabii ki çok iyi biliyoruz. Şu anda 13 Şubat özelinde 13 Şubat'ımızın 141 mahallesi. Bunun 84 kırsal, 57'si merkezde olmak üzere her mahallemiz gerçekten ayrı güzel, ayrı değerlere sahip. Onun için açıkçası ben Kahramanmaraş'ın içerisindeki her yer beni çok mutlu ediyor. Şehrimde olmaktan dolayı çok mutluyum.